Pop Kral Pop.
Kral Pop on dört on dokuz altı on dokuz yedi numara. Kral Pop, Kral Pop Radyo Top yirmi.
Kral Pop Radyo Top yirmi listemizde geride bıraktığımız şarkıları bir kez daha hatırlayalım.
Kral Pop Radyo Top yirmi. yirmi numara.
Onlar anlamaz halden, çünkü derdimden bilmez. Çoktan kırılmış kalpler anlamazlar halinden.
on dokuz numara.
Kanatır dedim anlamadın, beni gül gibi sarmaladın, soluyor gönlün ellerimde.
on sekiz numara.
Renklensin gecelerimiz, sevmeyi biz beceremedik aşkın.
on yedi numara.
Küçücük sandın aşklar ayrılınca büyür, karalar bağlar hayat, yine de kervan yürür.
on altı numara.
Aldıklarından, çaldıklarından ben sorumlu değilim.
on beş numara.
Gözler gizler niyetleri belki. Gördüm seni, canım beni çekti, yok öyle.
on dört numara.
Ben sendeyim, olsana sen benim her şeyim.
on üç numara.
Kandıramadım kendimi, benim canım. Sensiz olamam ki, gurbette bak her yanım.
on iki numara.
Duyuyorsam canım elimden, ne acımdan ne kederimden.
on bir numara.
Neden insan sevip de ayrılır? Neden gönül baharı yaşarken ağlatır?
Kral Pop Radyo Top yirmi. on numara.
Sen kaldın içimde bir ben yandım, boş yere tabii.
dokuz numara.
Düşür beni önüne, ben olmuşum sarhoş. Güz çiçeği dövmemi de soldurur güneş.
sekiz numara.
Kendini geceleri arıyor, olmuyor. Aşkı bensiz arıyor.
yedi numara.
Aradan çok yıllar geçti, çok sular aktı, düştüm bu hale. Eller heva hevesine düşkün, konuştu halimi yedi mahalle.
altı numara.
Müşküle tabi zulüm, peki derdime dert diye. Beni anlamadın da kanatma canım ne olur.
Beş numara.
Burun kaşıkları benimki geliyor, usul usul yanıma yanaşıyor.
Dört numara.
Allah biliyor ne sen işini görüyorum, sana güvenmiyorum.
Üç numara.
Bak yanıyor bak içimde, taşıyor kalbimden. Düşerim yüksekten, gözlerimden gözlerine.
İki numara.
Çatma yarim kaşlarını, içim el vermiyor. Sakla haydi gözyaşını, düşman seviniyor.
Kral Pop Radyo Top yirmi.
Ve Kral Pop Radyo Top yirmi listemizde geri sayımda geldik zirvenin sahibine. Zirvede bu haftada geçtiğimiz haftaki yerini koruyan Blok üç Sevmeyi Denemedin yer alıyor. yirmi dokuz haftadır listemizde Blok üç Sevmeyi Denemedin şarkısıyla sözü ve müziği hemen her şarkısında olduğu gibi Blok üçe ait. Bu şarkının düzenlemesinde de Narkos Soylu var. Mundo Müzik etiketiyle yayınlanan Sevmeyi Denemedin Blok üç Kral Pop Radyo Top yirmi listemizde zirvenin sahibi bir numara.
Gittim baş edemedim, kaldım geçinemedim. Beni sevmeyi hiç denemedin, yalan değil. Lanet olsun kalbime, bir türlü bitiremedim. Hayaline aşık oldum ben, sana değil. Gittim baş edemedim, kaldım geçinemedim. Beni sevmeyi hiç denemedin, yalan değil. Lanet olsun kalbime, bir türlü bitiremedim. Hayaline aşık oldum ben, sana değil. Yalan değil.
Bu şarkı Kral Pop Radyo Top yirmide bir numara.
Sana baktığımda zaman kısa sürerdi. Bütün yıldızlar hep senin için kayardı. Seni bulmam için fısıldaman yeterdi. Nerede olursan ol ben sesini duyardım. Uyardım seni çok uyardım of. Uyardım seni çok uyardım of. Yalan mı? Her şey mi yalanmış of. Ben mağdur olandım of. Gittim baş edemedim, kaldım geçinemedim. Beni sevmeyi hiç denemedin, yalan değil. Lanet olsun kalbime, bir türlü bitiremedim. Hayaline Aşık oldum ben sana değil. Gittim baş edemedim, kaldım geçinemedim. Beni sevmeyi hiç denemedin, yalan değil. Lanet olsun kalbime, bir türlü bitiremedim. Hayalime aşık oldum ben, sana değil. Gittim baş edemedim, beni sevmeyi hiç denemedin. Lanet olsun kalbime, hayaline aşık oldum ben, sana değil.
Kral Pop on dört, on dokuz, altı, on, üç, yedi numara. Kral Pop Radyo Top yirmi.